Sevgili 7. sınıf arkadaşım, rasyonel sayılar çalışmasına hoş geldin. Konuyu şöyle bir tekrar etmek adına hemen hemen her soru tipinden, çoğunluk anlamında söylüyorum, soru tiplerimiz var. Tabii ki matematikte bir soru üzerine ufak bir değişiklik yaptığınız zaman soru bambaşka bir formata dönüşebiliyor. Fakat soruların temelini oluşturacak soru tipleri bu çalışmamızda yer alacak. Sevgili arkadaşlar, hemen başlamak istiyorum. Ve ilk sorumuzu hemen şöyle ekrana verelim. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur demişiz. 0 hem rasyonel hem de tam sayıdır. 0 basit kesirdir. Negatif rasyonel sayılar sıfırdan daha küçüktür. Payları eşit olan negatif rasyonel sayılardan paydası küçük olan daha büyüktür. Kaç tanesi doğrudur demişiz sorumuzda. Sevgili arkadaşlar, birazdan çözümüne başlayacağım. Sizden isteğim şöyle bir bulduğunuz cevapları paylaşırsanız yorum kısmına sevinirim. Bakalım hangi arkadaşım neler düşünmüş bu soruyla ilgili. Peki hemen ilk öncülümüzden başlayalım. 0 sevgili arkadaşlar, 0 sayım benim hem rasyonel hem de tam sayıdır ifadesi doğrudur. Zaten 0 bir tam sayı. Bütün tam sayıların gizli paydası 1'dir. Dolayısıyla rasyonel tanımına da uymaktadır. 0 basit kesirdir sevgili arkadaşım. Çünkü basit kesirin tanımında pay paydadan küçük olmalıdır diyoruz. Bakıyorum sevgili arkadaşım, 0 birden küçük mü? Evet, buna da uyuyor. Dolayısıyla doğrudur. Üçüncü öncülüme şöyle bir bakıyorum. Negatif rasyonel sayılar sıfırdan daha küçüktür. Sevgili arkadaşım, 0 burada olsun. İster rasyonel ister tam sayı olsun. Sayının ailesi ne olursa olsun. Negatif olması onun zaten sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Ve son öncülüm. Payları eşit olan negatif rasyonel sayılardan paydası küçük olan büyüktür. Şimdi şurayı bir silmek istiyorum. Önce şunu da belirtelim her şeyden önce. Sevgili arkadaşım, şimdi negatiflerde bir sıralama yapacaksak bu tam sayı da olabilir, rasyonel sayı da olabilir. Biz onu önce pozitife göre düşünüp ardından tersini alıp böylelikle negatifler arasında sıralamayı bulmuş oluyoruz. Şimdi örnek verecek olursak paylar eşit olacak. Diyelim ki evet.
Şöyle sıraladık. Demiş ki paydası küçük olan daima büyüktür. Şimdi ben bunu önce pozitife göre bir düşünelim. Evet, pozitife göre düşündüm sevgili arkadaşım. Paydası küçük olan büyük olacak. Yani en büyükleri bu olacak pozitifte. Birinci sayı diyelim buna. Şu benim ikinci sayım. Şu da benim üçüncü sayım olacak. Tabii ki pozitifler için. Fakat ben negatifim. Yani sayımızın çeşidi negatif daha doğrusu. O zaman tam tersini alacağım. Eksi 6 bölü 3 küçüktür. Eksi 6 bölü 4 o da küçüktür. Eksi 6 bölü 5'ten diyoruz. Hemen sırada bir başka sorumuz, ikinci sorumuz. 12 bölü b artı 4 ifadesinin rasyonel sayı olması için b'nin kesinlikle alamayacağı değer kaçtır? Sevgili arkadaşlar, hemen şunu hatırladınız diye düşünüyorum. Sayı bölü 0 tanımsızdı, doğrudur. Yani bu durumda benim paydamın 0 olmaması gerekiyor ki rasyonel sayı olabilelim. Hemen şu bilgiyi tazeledikten sonra o halde b artı 4 eşittir 0 olmamalı. Zaten alamayacağı değer demiş. Yani b eksi 4 değerini almamalıdır diyoruz. Hemen bir sonraki soruya bakalım sevgili arkadaşlar. 0 tam %72 ondalık gösteriminin rasyonel olarak en sade hali A bölü B'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Hocam ben bunu 72 bölü 100 olarak yazarım. Doğrudur. Hocam ardından sadeleştirme yaparım. O da doğrudur. 4'e böldüm sevgili arkadaşım, 18 oldu, 25 oldu. Daha da sadeleşmez hocam. Doğrudur sevgili arkadaşım, tebrik ediyorum. Buradan 25 artı 18 sadeleşemeyeceği için toplam bana 43'ü verecektir. Peki sırada yine öbür sorumuz, bir sonraki sorumuz sevgili arkadaşlar. A ve B birer pozitif tam sayıdır demiş. 0 tam onda 4 devirlisi ve 0 tam onda 3 devirlilerimiz var. Eşitlikler verilmiş ve buna göre A artı B toplamı acaba kaçtır soruluyor bize. Peki şimdi 0 tam onda 4 devirlisini açalım sevgili arkadaşım. Elbette 4 bölü 9 olacaktır. Eşitliyorum 4 bölü A'ya. Peki A hocam buradan 9 değerini alır. Doğrudur, devam ediyorum. 0 tam onda 3 devirlisi için 3 bölü 9'a eşittir diyorum. Şimdi 3 bölü 9'u şuradan B bölü 6'ya eşitledim.
İçler dışlar çarpımı yaparsam 9 çarpı B 18, 6 kere 3 18'e eşit olacak. Her iki tarafı 9'a bölersem B değerim burada 2 değerini alacak. Ardından toplamı demiş. 9 artı 2 toplamı 11 olacaktır. Ve sevgili arkadaşım, evet biraz hızlı gidiyoruz herhalde gibi yorumlar olabilir. Şimdi sıradaki sorumuz sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Bize 3 tane rasyonel sayı verilmiş. Bunların küçükten büyüğe sıralaması acaba nasıldır deniliyor. Bir bakalım sevgili arkadaşlar sayı çeşidimize. Evet, bu bir rasyonel sayı her üçü. Fakat basit mi bileşik mi öncelikle ona karar vermem gerekiyor. Evet, her üçü bileşik kesir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soru biraz farklı bir soru. Şöyle ki pay ve payda arasındaki farka bakıyorum hepsi için. Pay eksi payda burada 6'ya eşit. Şuraya yazayım. Burada da 6'ya eşit hocam. Burada da 6'ya eşit. Yani farkım hep 6. Şimdi hem bileşik kesirim hem pay ve paydam arasındaki farkın sabit olduğunu gördüm. O halde şunu söyleyebilir miyim sevgili arkadaşlar? Bileşik kesirlerde pay ve payda arasındaki fark sabit ise pay büyüdükçe kesirin değeri küçülür. Küçülür. Pozitiflerde durum budur. Dolayısıyla en küçükleri C olacak. Ardından B, ardından A şıkkı gelecek sevgili arkadaşım. Ve sırada bir sonraki sorumuz, biraz işlem yapalım. Hocam işlemsiz soru mu olur? O rasyonel sayı olmaz. Doğrudur. Rasyonel kesirde işlemler önemli bir konumuz. Ve birçok öğrencime soruyorum. Toplamada çok iyiyim hocam. Çıkarmada hafif bir takılıyorum. Bu tam sayılar için de geçerli, rasyonel kesirler için de geçerli. Sevgili arkadaşlar, şimdi böyle bir soruya payda eşitlemeye başlamadan önce o gözümüze biraz bizi kaygılandıran tabloyu biraz daha böyle pozitife çevirelim. Yani şunu söylemek istiyorum. Çıkarma işlemini toplama işlemine çevirirsek çok rahat işlem yapabiliriz. Yani şöyle yapacağız. Eksi 3 bölü 7 artı eksi 4 bölü 5 dersem zaten işlemde, düşüncede bir hata işlemiş olmam. Şimdi artık hocam altına 5 yazıyorsunuz, altına 7 yazıyorsunuz ama ben şöyle yaparsam zaten pratikte yapıyorum diyor ya da dediğinizi duyar gibiyim.
Dilediğin yoldan yapabilirsin sevgili arkadaşım. Eksi 15 artı eksi 28 bölü 35 olacaktır. Toplama işlemini yapacak olursam eksi 43 bölü 35 olur. Ve hemen ardından bir işlem sorumuz daha. Evet. 3 eksi 2 tam 1 bölü 3 işleminin sonucu kaçtır sevgili arkadaşım? Demin bir önceki soruda şunu söyledik. Dilersen çıkarma işlemini toplama işlemine çevirip ardından işlemini yapabilirsin. Şimdi burada biz birkaç şeyi şöyle bir hatırlayalım. Bütün tam sayıların gizli paydası 1'dir. Şuradaki eksi şu kesirin hepsine aittir. Evet hocam biliyorum ve hatırladım. Dediğinizi duyar gibiyim. 2 kere 3 6, 1 daha 7, 7 bölü 3 oldu. Şimdi artık paydaları eşitleyebilirim. Bir sorunum yok. 3 kere 3 9, eksi 7 kere 1 7. Dolayısıyla işlemimin sonucu 2 bölü 3 olacaktır. Ve sevgili arkadaşım hemen şöyle bir soru. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi payda eşitleme bütün demeyeyim ama birçok öğrencimin en popüler çözüm yöntemi. Mesela soruda sıralama sorusunda diyorum ki paylarımı eşitleyelim, paydalarımı. Haklı öğrenci. Hocam çünkü en çok kullandığı işlem, yanlış yapmak da istemiyor. Paydaları eşitleyelim. Payları eşitlemek hep böyle biraz az öğrencimiz tarafından kabul edilen bir yöntem. Biraz üvey evlat olarak kenarda kalıyor. Şimdi bu soruya bağlayalım. Neden öyle bir düşünce gelişti şeklinde. Sevgili arkadaşım, şimdi burada 1 bölü 11, 12, 13 ayrı ayrı paydalarım var. Payda eşitlemeden gittiğimiz elbette soru tiplerimiz var. Yalnız buraya özel bir çözüm yöntemi geliştireceğiz. Bu sorumuz için. Hocam ben yine de payda eşitlerim diyorsanız ufak bir pratik vereyim hemen. Şimdi eğer 11'i eşitleyeceksem 11'in dışında kalan iki tane paydamı şuraya çarpı olarak yazıyorum. Yani 12 çarpı 13. 12'yi eşitleyeceksem 12'nin dışında kalan 11 çarpı 13'ü alıyorum. Tabii önce çarpacağım, sonra eşitleyeceğim. 13'ü eşitlemek istiyorsam 11 çarpı 12'yi eşitlenecek payda olarak alabilirim. Bu bir kısa yolumuz. Fakat biz bu soruda şu an payda eşitleme yoluna gitmeyeceğiz sevgili arkadaşım. Şuradaki eksiği dağıtma yoluna gideceğiz.
1 bölü 11'imi yazdım, 1 bölü 12'mi aynen yazdım ve 1 bölü 13'ümü yazdım. Şimdi şuradaki eksiyle burada gizli bir artım var. Çünkü bütün doğal sayıların eğer işareti yoksa gizli işareti artıdır bildiğiniz üzere. Şimdi ben şuradaki şöyle görünsün istiyorum. Artı ile eksiyi çarptım. Hatta artı yapayım. Eksi 1 bölü 11 oldu. Artı. Şuradaki artıyla çarpacağım. Yine eksi 1 bölü 12 oldu. Eksi ile eksi sevgili arkadaşım artı 1 bölü 13 oldu. Hocam bunlar birbirini sıfırlar. Doğrudur. Geriye iki tane kesrim kalır. 1 artı 1 bölü 13'ten sonucum 2 bölü 13 olacaktır. Peki sevgili arkadaşım, tekrar ediyorum. Bu tip durumlarda payda eşitlemeden de işlemimizi doğru şekilde yapabiliriz. Şimdi sırada bir sonraki sorumuz var. Evet, aynı soru içerisinde hem bir rasyonel kesir ondalık, devirli ondalık olsun istedim. Ve sorumuz şu. 0 tam onda 9 devirlisi eksi 0 tam onda 5 eksi 1 bölü 8. Hepsini tabii ki rasyonele çevireceğim. Tebrik ediyorum. Burası 9 bölü 9 olacak. Burası 5 bölü 10 olacak. Ve burası 1 bölü 8 olacak. Hocam siz demin örneklerde dediniz ki hepsini toplamayı çevirelim. Bu bana daha kolay geldi. Olur sevgili arkadaşım, ben biraz uzatıyorum. Sen bana bakma. Şimdi şurada sevgili arkadaşlar sadeleştirmeye gidersen fazla bir oyalanmak istemiyorum. Ne oldu? Bir payda eşitleme durumum gerçekleşecek. Evet. Burası zaten 1'e eşit hocam. Doğrudur. Düzenleyecek olursam 1 bölü 1 artı 1 bölü 2. Şurada eksi var, unutmuyorum. Eksi 1 bölü 8. Hepsi 8'e eşitlenir. 8 verdim, 4 verdim. 8 artı eksi 4 artı eksi 1 bölü 8 olacak. İşlemimi tamamlarsam sonucum 3 bölü 8 olur. Ve sıradaki bir güzel sorumuz daha bizleri bekliyor. Sevgili arkadaşlar, iki tane x, y ifadesi verilmiş ve buna göre x artı y toplamını soruyor bana. Evet, neler yaparız sevgili arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Tabii ki burada da payda eşitlemek biraz güç. Dolayısıyla şurada verilen direktife göre hareket etmek istersem, yani şöyle yapacağım, şuraya göre hareket edeceğim. Toplam istemişse sevgili arkadaşım, ben de bunları taraf tarafa toplayabilirim. Şuradan bir x artı y oluştu mu? Oluştu.
Paydaların eşit olduğu iki tane kesirim var mı? Var hocam. O zaman bu 2 artı 9 bölü 11 olacak. Artı, devam ediyorum, renk değiştireceğim. Şu ikisi eşit midir? Eşittir hocam. O da 3 artı 14 bölü 17 olacak. Doğrudur sevgili arkadaşım. Bir renk daha alayım. Hangisi olsun? Yeşil olsun. Bunların dışında olsun. Artı şu ikisi de aynı paydaya sahip. 4 artı 15 bölü 19 olacak. Şimdi buralar hep 1'e dönüştü mü? Dönüştü. Öyle değil mi? 19 bölü 19, 17 bölü 17 ve 11 bölü 11. Şimdi toplayacak olursam x artı y toplamı buradan 3'e eşit olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi son 3 sorumuza. Devam ediyoruz. Çeyreğin yarısının çeyreği. En az hangi doğal sayıyla çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Şimdi benim burayı bir yorumlamam gerekiyor. Çeyrek dediğim olay 1 bölü 4, yarısı 1 bölü 2, tekrar çeyrek 1 bölü 4. Rasyonel kesirlerde çarpma işleminde paylar kendi aralarında çarpılırken paydalar da kendi aralarında çarpılır hocam. Doğru söylüyorsun. Tebrik ederim sevgili arkadaşım. O da 1 bölü 32'ye dönüştü. Şimdi benim 1 bölü 32 sayım var ve ben bu sayıyı olabilecek en küçük bir doğal sayı ile çarpacağım ve sonucumun yine bir doğal sayı olmasını sağlayacağım. Peki bu sayım kaç olur sevgili arkadaşım? Tebrik ediyorum. Elbette sadeleşebilmesi adına paydayı yok edecek kat olmalı. Bir katı, yani paydanın bir katı, yani kendisi aynı zamanda. O halde şunu söyleyebilirim. 1 bölü 32 sayısı 32 ile çarpılırsa ne olacaktır? Sonuç doğal sayı olacaktır. Hocam 64 ile çarpılır mı? Çarpılır. O zaman şöyle bir şey oluyor sevgili arkadaşım. 2'ye eşit oluyor. Yani şuradaki ikinci çarpan diyelim buna. En küçük değerinde olmalı. Biz 64 alırsak en küçük değerini almış olmayız. Sadece aradaki fark budur. Peki sıra geldi sondan ikinci soruma. Soru ekrana geldi. Hocam evet, bu soruyu bana tanıdık geldi. Parantez işlerini yapacağız. Fakat sonrasında karıştırabiliyorum uzun olduğu zaman dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi payda eşitledim. 3 kere 1 3, bir daha 4 bölü 3 oldu. 4 kere 1 4, bir daha 5 bölü 4 oldu. 5 kere 1 5, bir daha 6 bölü 5 oldu.
Sevgili arkadaşlar, bunların çıkarma işlemli soruları da var. Burada önemli olan sadeleşme yönüdür. Yön. Yön bu tarafa, dilediği kadar sayı olsun. Farz edelim ki vardı aslında. Yön bu tarafa doğru olacaktır. Kaç tane kesir olursa olsun. Şimdi bu durumda burada 6 kaldı. Burada da 3 kaldı. Kesrimiz 6 bölü 3 yani 2'ye eşit olacaktır. Ve sıra geldi son sorumuza geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, tabii ki ondalıklı sayı olmadan olmazdı bu çalışma. Ve bizler sizinle çalıştıktan sonra, yani bu çalışmamızdan hemen sonra açıp tekrar çalışabilirsiniz çalışmamızı. İlgili yerleri durdurup soruları, ben bunu kendim çözmek istiyorum, bakayım aklımda ne kadarı kalmış şeklinde çalışabilirsiniz. Hocam bölmelerde biraz takılıyorum diyeniniz olursa bunu 5 bölü 10'a çeviriyorum. Bu yüzden biraz uzun bir işlem yapacağım. Pardon, şuradan sileyim. Evet, bunu da 3 bölü 100 olarak yazarım. 1 bölü 1000 olarak yazdım. Şimdi şuradan farklı bir renge geçeceğim. Sevgili arkadaşım, paydası olmayanın gizli paydası hep 1'dir. Şimdi şurada ana kesir çizgisini ayırmış oldum böylelikle. Pay yukarıda, payda aşağıda, pay yukarıda, payda aşağıda olacak şekilde. Yani şöyle ayırdım bunları. Payı aynen kalır, payda ters çevrilir, çarpılır olayının içine gireceğiz şimdi. Evet, şuradan. O halde 5 bölü 1 aynen kalır. 10 bölü 5 olur. Sadeleşirse 10'a eşit oldu mu birinci kesirim. Devam ediyorum. 3 bölü 1 çarpı 100 bölü 3'ten 3'ler sadeleşirse artı 100 olacak. Ve 1 bölü 1 çarpı 1000 bölü 1 dersem eksi 1000'e eşit olacak. Dolayısıyla bu işlemin sonucu toplamaya çeviririm hocam. Tamam, olur. Çevirdim. Şimdi şu ikisini yaparsam eksi 900 artı 10 daha eksi 890 olacaktır işlemimin sonucu. Ve sevgili arkadaşlar, bizim rasyonel sayılarla ilgili daha önceki çalışmalarımız da var. Aslında bunlar birbirlerini tamamlar nitelikte. Oradan da durdurup çalışabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamız için takipte kalın lütfen. Bildirimleri de açabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.